Şimdi elinizdeki tahtalara takım arkadaşlarınızla alakalı sorduğumuz şeyleri yazmanızı isteyeceğiz. Aslında takım arkadaşlarınızı ele vereceksiniz. Şimdi bizimle ekibin en uykucusunu paylaşın.
Çok basit. Oğlum E yazmayı unuttum ben. Seninki ne?
Yani e, biliyor durumdur yani illa.
E, biliyormuşsun.
Öğrenmişimdir.
on iki saat uyuyor bir günde. Alın kaydı.
Evet evet.
Sabahlara kadar uyumayanını paylaşın.
Kendimiz yazabiliyoruz umarım.
Yazabilirim.
Ya ben kendimi yazdım.
Ben ben yazdım.
Yani ben de ben yazacaktım sonra şey yazdım diyebilirim.
Ekipte bir oturuşta bir tepsi çiğ köfteyi kim gömer?
<laughs> Biliyorsun değil mi cevabını? <laughs> Büyük harflerle yazacağım yine. E yazmayı unutmuşum cidden. Dur. Rap.
<laughs> Çok yüklendik.
İsterse iki tane de, isterse iki tane de yani. İki tepsi de yer yani.
Çok yüklendik ama yani evet.
Ama isterse.
Ekibin en tryhard'ı kim?
<clears throat>
Nasıl bu kadar kolay yazdın ya?
Ya bu herif abi. Yani <clears throat> Türk değil zaten de.
Bence...
One minute, thirty-seven seconds later.
O.
Aynı.
O herif bence de çok tryhard ya o adam.
Cidden bence, bence de ya. Direkt.
Evet.
Robot adam direkt.
Evet robot o yüzden yazdım zaten ben de.
Ekibin en trolü kimdir?
Şef bunu doğru yazmazsan. Dürüst ol. Bak cesur ol. <laughs> Hayır bak söyleyeceğim.
<laughs> Bu sensin abi.
Bu adam hayır, konuşuyor ama ciddi mi değil mi asla anlayamazsınız yani.
Evet, yalan söylüyor. Ne derse inanmayın yani. Mümkün değil.
Sonunda gülmesi lazım. Bazen gülmüyor. Kendi gülüyor arkada. Hiç anlaşılmıyor yani. Troll mü gerçek mi?
Ya aynı şeyler onun için de geçerli yani. Ben de aynı şeyleri diyebilirim. Direkt anlaşılmıyor ne dedi.
Evet, alakası yok direkt.
Peki ekibin sıfırdan toksiğe çıkması üç saniye süren o toksik insanı kim?
üç üçmüş şimdi geldi aklıma.
Fena üç dedi.
Bu nasıl K ya? Allah kahretmesin. <clears throat> Hepsini mi yazıyorsun? <laughs> Bütün takımı yazdın. <laughs> Bütün takımı nasıl yazdın?
Okuyorum bayağı kötü yazdım. üç tane gizli, gizli toksik var. Çok uzun sürer açıklaması ama üç tane yani. Siz öyle bilin.
Ben Nothing yazdım ya. Bir de gelmiyorum genelde, deliriyor çocuk. <laughs> Ben görmedim orada kimi yazdım.
Ben rap ne yapayım?
Evet, ya biraz doğru. Sıralama do sıralama yanlış ama.
İlke rap yazdım. Çünkü rap, rap böyle şey yapıyor ya.
Nefes alıp veriyorum.
Bota gitmiyorsun.
Evet. <laughs> Evet doğru doğru doğru.
<laughs> Bir nefes veriyor, nefes alıp veriyor. Orada anlıyorsun ki git, gitmezsen oyun bitti.
Evet doğru.
Yarınlar yokmuşçasına para harcayanı kim?
Yani yok ya öyle biri sanırım.
Saçıp savuran ya. Bence, bence bu ya. Yani çoğu tabii ki yemeğe gidiyor ama.
Tamam. Yani
Ben, ben hiç yemekte parasına baktığını görmedim bu adamın.
gerçekten.
Evet. Güzel, güzel.
Rap'e fazla mı yüklendik yoksa?
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor. Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Ya adam yemeği seviyor ki yani. Bu illa sen kilosu var diye pozitif ayrımcılık yapmaya çalışıyorsun ama <laughs> hayır yani şey değil. Cidden yemeğe asla para bakmaz, parasına bakmaz yemek.
Rap intikamını alacak arkadaşlar. Birazdan rap geliyor.
Söylemeyeceksiniz değil mi ama?
Yok, söylemeyeceğim.
Biz de söylemeyiz.
İyi tamam, inandık.
<laughs>
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Takımın en asosyali kim?
Ama yayınlayacaksın sen.
Ben,
<laughs>
ben bunu böyle yazmak istiyorum artık, yeter.
Nasıl yazacaksın ki?
Yüzüm- Kendimi göstermek istemiyorum ya.
Ya bu adam biraz asosyal gibi ama çok tatlı adam ya.
Hayır ya. Nasıl abi?
Kim? Aa.
Evet. Tamam neyse döndü de.
A diye tepki verdim oğlum.
bir, iki, üç. Ben fazla yüklendim bence ama.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Oğlum adam basit anlatıyor. Hmm yapıyor bir şey demek yerine yani. Kelime kullanmıyor adam.
Yani ama asosyalliği bilmiyorum. Ben öyle düşünmedim.
Yok.
Daha çok böyle hani hiçbir sosyal aktivite gitmek istemeyen böyle. Daha çok tamam da ben Nakingo gerçi ben o kadar tanımıyorum.
E Nakyok istiyor mu? Adamı kapatsan sadece oyun oynar yani.
Haklı olabilir. Ben Türkleri daha çok tanıdığım için onlar üstünden verdim.
Tamam.
Ama haklı yani.
Takımın en sosyali kim?
<clears throat>
Ben yazıyorum. Yani e-sporcu olmasa eve sokamazdık bence. <laughs> Oğlum ne alaka?
Ne alaka abi? Asıl ben ne alaka? Ben evden çıkmam yani. Ev...
Oğlum her zaman story atıyor adam, yalan mı? Dışarı çıkıyor böyle. Yok.
Haftada bir halı saham var, onu kıskanıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Halı saha gidiyor ya.
Alakam yok.
Beni halı sahaya çağıran yok.
Ekibin gustosuna bayıldığınız, gustosunu sevdiğiniz kişisi kim?
Gusto ne?
Müzik gustosudur, işte bir müzik paylaşır sizinle, çok iyidir. Ya da bir yer söyler, çok iyidir. Ya da LoL dışında bir oyun tavsiye eder, çok iyidir.
Ben biliyorum bunu.
Neyi biliyorsun? <laughs> Bu nasıl bir ego ya?
Ego değil.
<laughs>
Ego değil. <laughs> Ego değil.
Ego değil.
Kime şarkı, müzik attıysam bir kere kötü bildirim almadım. Belki incitmek istemediler ama asla almadım. Yemek konusunda kesinlikle daha iyi, çok az tanıdım. Bir tek koçumuz biliyor yemek yemeyi bence. O kadar.
Ben yazmadım bir şey. Yok öyle biri ya takımda direkt. Daha görmedim yani, iyi bir şey görmedim. Atıyor bir şeyler ama bilmiyorum.
Sen tanım tanıyamadın daha.
Tam tanıyamadım yani. Ta- bir tanıyınca
Serbest atış yapsanız şu anda kime sallarsınız? Sabahtan beri rap'e atış yaptınız ama.
Vallahi yine Royf'e sallarım herhalde ben.
ya ben de röpe sanırım.
<laughs>
<laughs>